Merhaba arkadaşlar, ben Efee. Bugün son günlerde gündemi ciddi şekilde sallayan ve özellikle oyuncular arasında çok konuşulan bir konuyu ele alıyoruz. Türkiye'de Steam, Epic Games, PlayStation Store gibi dijital oyun platformlarına yeni bir düzenleme mi geliyor? Bu düzenleme gerçekten Steam'in kapanması anlamına mı geliyor yoksa konu biraz yanlış mı anlaşılıyor? Bugün bu işin artılarını, eksilerini ve olası sonuçlarını ciddi ama samimi bir dille konuşalım. Önce çok net bir şey söylemek lazım. Şu an için Steam'in Türkiye'de kapatılmasına dair alınmış resmi bir yasama kararı yok. Yani yarın sabah uyanıp Steam'e giremiyoruz gibi bir durum bugün için söz konusu değil. Oyunlarınız silinmiyor, kütüphaneniz gitmiyor, hesaplar kapanmıyor. Ama bu söylentiler de durduk yere çıkmadı. Çünkü kamuoyuna yansıyan bir yönetmelik taslağı var ve bu taslak dijital platformları doğrudan ilgilendiriyor. Peki bu taslakta ne var? Taslağa göre Türkiye'de günlük erişimi yüksek olan dijital oyun platformlarının ülkede yasal bir temsilci bulundurması isteniyor. Bu temsilci kullanıcı şikayetleriyle ilgilenecek, hukuki süreçlerde muhatap olacak ve devletle platform arasında iletişimi sağlayacak. Kağıt üstünde kulağa mantıklı geliyor. Bir ülkede faaliyet gösteriyorsan muhatabın olsun denebilir. Sorunlar daha hızlı çözülsün istenebilir. Ama işin tartışmalı kısmı uygulama tarafı. Çünkü taslakta oldukça ağır yaptırımlar bulunuyor. Temsilci atamayan platformlara önce ciddi para cezaları geliyor. Konuşulan rakamlar milyonlar seviyesinde. Ardından ise asıl kritik nokta başlıyor. Bant daraltma. Yani platformun Türkiye'den erişim hızı düşürülüyor. Önce yüzde elli, sonra yüzde doksana kadar yavaşlatma uygulanabiliyor. Peki yüzde doksan bant daraltma ne demek? Basit anlatayım. Steam kapanmıyor ama fiilen çalışmıyor. Günümüzde bir oyun ortalama yetmiş yüz gigabayt arasında. yüzde doksan yavaşlatılmış bir bağlantıyla bu oyunları indirmek günler değil, haftalar, hatta bazı durumlarda aylar sürebilir. Sayfalar zor açılır. Güncellemeler sürünür, online servisler düzgün çalışmaz. Yani teknik olarak açık, pratikte kullanılmaz hale gelir. İnsanların sosyal medyada korktuğu şey tam olarak bu. Yasak değil, erişimin fiilen imkansızlaşması. Bir diğer önemli konu ise yaş derecelendirme meselesi. Taslakta oyunların yaş sınıflandırmasına sahip olması gerektiği de konuşuluyor. Yani belli standartlara uymayan, derecelendirmesi olmayan oyunlar Türkiye'de sunulmayabilir. Büyük firmalar bunu yapabilir ama bağımsız geliştiriciler için bu ciddi bir sorun. Çünkü birçok indie yapımcı bu süreçlere bütçe ayıramıyor. Bu da bazı oyunların Türkiye'de hiç satışa çıkmaması anlamına gelebilir. Yani sadece Steam değil, oyun çeşitliliği de etkilenebilir. Şimdi biraz da Steam tarafına bakalım. Steam zaten son yıllarda Türkiye'ye özel yaklaşımını azalttı. Eskiden T L ile satış vardı, yerel fiyatlandırma uygulanıyordu. Sonra bu sistem kaldırıldı ve tamamen dolara geçildi. Bu ne anlamına geliyor? Steam, Türkiye'yi artık özel bir pazar gibi değil, global bir segment olarak görüyor. Dolayısıyla temsilci açmak, ofis kurmak, hukuki yapı oluşturmak onlar için ekstra maliyet demek. Bazı global şirketler bu noktada şunu sorar: Bu pazar için bu kadar uğraşmaya değer mi? Eğer cevap hayır olursa, platform tamamen çekilmese bile hizmet fiilen zorlaşabilir. İşte Steam kapanır mı sorusunun arkasındaki gerçek risk bu. Yasak değil, uyum sağlamazsa erişimin zorlaşması ihtimali. Bir de launcher konusu var. Birçok oyunu Steam'den alıyoruz ama çalıştırırken başka sistemlere bağlanıyoruz. E A App, Ubisoft Connect, Rockstar Launcher gibi. Eğer bu alt platformlar temsilci atamazsa Steam açık kalsa bile bazı oyunlar çalışmayabilir. Bu da oyuncular için çok daha karmaşık teknik sorunlara yol açabilir. Peki oyuncular ne düşünüyor? Twitter, Reddit ve forumlarda insanlar ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim diyor ki bu düzenleme iyi olabilir, muhatap olur, tüketici hakları güçlenir. Diğer kesim ise şunları söylüyor. Steam zaten dolara geçti. Türkiye için ekstra yükümlülük altına girer mi? Emin değiliz. Bedelini yine oyuncu öder. Ve bence bu ikinci görüş daha gerçekçi kaygılar içeriyor. Çünkü mesele sadece oyun değil, dijitalde satın aldığımız şeylere erişim meselesi. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Şu an için resmi bir yasak yok. Ama taslak ciddi yaptırımlar içeriyor. Bu yaptırımlar yanlış uygulanırsa erişimi fiilen zorlaştırabilir. Steam ve benzeri devlerin buna nasıl cevap vereceği belirsiz. Ve bu belirsizlik bile oyuncular için başlı başına stres kaynağı. Benim kişisel yorumum şu. Bu düzenleme niyet olarak çocukları korumak ve tüketici haklarını güçlendirmek isteyebilir. Ama uygulama sert olursa kazanan kimse olmaz. Denge kurulmalı, kontrol olsun ama özgürlük boğulmasın. Panik yapmak yerine bilinçli olmak daha önemli. Gelişmeler oldukça ben de burada anlatmaya devam ederim. Sen ne düşünüyorsun? Steam temsilci açar mı yoksa Türkiye pazarı onlar için ikinci plana mı düşer? Yorumlara yaz, konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.